Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tepsi kebabı yapacağız. Çok basit ve çok güzel bir yemek. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz beş yüz gram kıyma, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, iki tane kapya biber, iki tane sivri biber, bir tane soğan, biraz maydanoz, dört diş sarımsak, tuz, pul biber, nane, karabiber, kimyon. Ölçüleri bir bir buçuk tatlı kaşığı alabilirsiniz. Evet, şimdi sebzelerimizi rondodan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, çok çekmemeye özen gösterin. Çok sulu olur yoksa. Bunları şimdi alacağım. Ve sebzelerin tadı çok gelmez. İnce ince kıyabilirsiniz de robottan geçirmek yerine. Şimdi kıymamızı alıyoruz. Bunları iyice karıştıracağız. Baharatlarımızı atalım. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemim bitti. Şimdi bunu fırına koyacağımız tepsiye alacağız. Ona biraz böyle salça süreceğiz. Dibine. Böyle yaptık. Harcımızı alıp ince bir şekilde basacağız bunu. Eşit parçalara bölelim.
İyi pişsin. Şimdi salçamızı dökelim. Evet arkadaşlar, kebabımız hazır. Biraz tereyağı attım üzerine. İsterseniz siz eritip de dökebilirsiniz. Şimdi bunu yüz doksan derecede alt üst ayarda otuz beş kırk dakika pişireceğiz. Evet, yemeğimiz pişerken ben de yanına menü önerisi olarak size pilav ve cacık yapacağım. Şimdi başlayalım pilav yapımına. Biraz yağ koyalım. Evet, şehriyelerimizi atalım. Evet, bir su bardağı pirinci, iki su bardağı suyumuz var. Bunları önceden yıkamıştım ben. Şimdi biraz böyle kavuracağım. Evet arkadaşlar, cacığımız için malzemelerimiz iki tane salatalık, bir tane sarımsak, biraz dereotumuz var.
Kalabalık misafirlerinize yapacağınız zaman daha fazla kıyma kullanın. Çünkü bu çekiyor, ortaya toplanıyor. E, miktarı daha az oluyor yani. Yemeğimiz böyle.
Bugünkü tarifim bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.